Uşak Milli Eğitim Müdürlüğü il genelinde uygulanacak okul öncesi öğrencilere haftada 5 gün ücretsiz yemek için hazırlıklar tamamlandı.
Milli Eğitim Bakanlığı tüm Türkiye'de okul öncesi eğitim gören 5 milyon öğrenciye kademeli olarak bir öğün ücretsiz yemek vermeye başlayacak. Milli Eğitim Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülke genelinde 5 milyon öğrenciye ücretsiz yemek uygulaması kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'nın politikaları ve sağladığı imkanlar doğrultusunda okul öncesi öğrencilere yemek hizmetinin ulaştırılması için hazırlıklar tamamlandı.
7 bini aşkın öğrenciye 6 Şubat itibariyle yemek verilmeye başlanacaktı. Okulların tatil edilmesi nedeniyle öğrenciler ilk yemeklerini 13 Şubat'ta yiyecek.